Cihazımız araca neler kazandırdı? Ondan bahsedelim. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz olarak sunuyor. Şu anda Apple CarPlay arayüzündeyiz. Spotify'dan bir müzik açarak direksiyon kumandalarını gösterelim. Merhabalar. Bugünkü aracımız 2017 model Mercedes Vito. Aracımıza 10 inç Android cihazımızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili hatlarını kaplayan özel bir çerçevemiz var. Bu çerçevemiz aracın orijinal yuvasına birebir fit olarak oturuyor. Dışa çıkıntılı bir yapı oluşturup 10 inç cihazımızı fit olarak kaplıyor. Birinci konu buydu. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmadık. Birebir karşılıklarını kullandık. Özel bir interface kullandık. Bu özel interface aracın direksiyon kontrol tuşlarını tamamını cihaz üzerinde çalıştırıyor. Bas konuşuna kadar. Ve aynı zamanda o kullandığımız özel interface aracın konfigürasyon bilgilerini de ilgili kısma taşıyabiliyor. Dinlediğimiz radyo istasyonlarını vesaire bu tarz bilgilerin tamamını ilgili kısımda görebiliyoruz. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığımız zaman kameramız otomatik devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog eşli bir kamera. Derinlik, netlik ve açı veriyor. Ve trajektör desteği de geliyor. Aracı çalıştırarak bunu gösterelim. Arka alalım, aracı çalıştıralım. Geri vites alıyoruz. Kameramız devreye giriyor. Trajektör desteği de sistem üzerinde sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor. Boş yere ileri, boş yere ileri vites aldığım zaman da otomatik devreden çıkmış oluyor. Tekrar etmek gerekirse aracımız 2017 model Mercedes Vito. Aracımıza 13 cihazı entegre ederken bir adet çerçeve kullandık. Aracın orijinal konnektör yapılarını bozmadık. Birebir karşılıklarını kullandık. Özel interfeysle direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Araç bilgi sistemi senkron çalışıyor. Orijinal USB aktif. Geri görüş kamerasıyla montaj tamamlanmış oldu. Cihazımız araca neler kazandırdı? Ondan bahsedelim. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz olarak sunuyor. Şu anda Apple CarPlay arayüzündeyiz. Spotify'dan bir müzik açarak direksiyon kumandalarını gösterelim. Ses açma, ses kısmı, komple ses kısmı sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Çağrı geldiği zaman telefon açma ve kapamalar çalışacak. Bağlı bulunan kablosuz CarPlay'de çalışan telefonu alıyorum. Açma ve kapama sorunsuz bir şekilde çalışmış oldu. Bas konuşta çalışıyor.
Orada mısın?
Buradayım.
Gibi kullanıcı hem Apple CarPlay'de hem de Android Auto'da bas konuşuda aktif şekilde kullanacak. Android cihazlarda yeni nesil cihazlarımın birçoğunda bu sistemi aktif ettirebiliyoruz. Daha önceki versiyonlarda ve pazardaki birçok ikame edilebilir cihazlarda bu özellik yoktur. Bunu da detay bilgi olarak sunmuş olalım. Cihaz başka neler yapıyor? Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunarken her iki akıllı telefondan da kablosuz ekran yansıtma yapabiliyor. Radyo kısmı, radyodan RDS sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızaları var. Böylelikle çalan radyo frekanslarının verdiği RDS sinyallerini ekranda görebileceksiniz. Cihazımızda 3 türlü navigasyon var. GPS üzerinden çalışan navigasyon ya da internet paylaştırdığı zaman Google Maps ya da farklı uygulamaları Play Store'dan kurup kullanabilecek kullanıcı, Yandex gibi. Üçüncü tür navigasyonda Apple CarPlay ve Android Auto üzerinden konum mantığını araçta kullanmış olacak. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarı için Bluetooth altyapısı, harici mikrofonunuz ilgili kısımda, böylelikle telefon görüşme kalitesi daha üst seviyeye ulaşmış olacak. Cihazımız Android işletim sistemi olduğu için cihazı internet paylaştırıldığı zaman artık Play Store'dan kurulmuş birçok uygulamayı da Netflix, YouTube gibi uygulamalarda sorunsuz bir şekilde erişim sağlamış olacak. USB'ler üzerinden videolar ve müzikler açabiliyoruz. Bunu da gösterelim. Şu anda takılı USB'den müzikler ya da videolar açabiliyoruz. Yeri gelmişken belirtelim. Cihazımız 1.24'e 600 IPS ekran olduğu için videolar açtığımızda birçok işlemi şöyle değişik açılardan bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmamış olacak kullanıcıya. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? TS10 platformu, Android 10 işletim sistemi var. 8 GB RAM, 128 GB dahili hafızası var cihazımızın. Cortex A75 ve A55 işlemci kullanıyor. 1.8 GHz hızında işlemcilerin hızı. Böylelikle kullanıcıya sorun yaşatmadan, kasılma, dolma olmadan birçok işlemi gerçekleştirmesini sağlıyor cihazımız.